Burası Simav senin, senin, orası Gediz benim, benim. Şurası demirci senin, senin, derslere yetiştirme senin. Coşun, pansiyon yapın.
Yaptım. Allah aşkına.
Coşun, pansiyon yapın. Okul açın.
Allah aşkına.
Burası Simav senin, senin, orası Gediz benim, benim. Şurası demirci senin, senin, derslere yetiştirme senin. Coşun, pansiyon yapın.
Yaptım. Allah aşkına.
Coşun, pansiyon yapın. Okul açın.
Allah aşkına.
Burası Simav senin, senin, orası Gediz benim, benim. Şurası demirci senin, senin, derslere yetiştirme senin. Coşun, pansiyon yapın.
Yaptım. Allah aşkına.
Coşun, pansiyon yapın. Okul açın.
Allah aşkına.
Burası Simav senin, senin, orası Gediz benim, benim. Şurası demirci senin, senin, derslere yetiştirme senin. Coşun, pansiyon yapın.
Yaptım. Allah aşkına.